Anasını avradını, işe geç kaldım.
Hocam, hastalar bekliyor. Nerede kaldınız? Sıkıntı büyük.
Tamam, ilk hastamızı alalım. Dinlerim, buyurun.
Hocam, oruçluyken düşmandan sprey yesek orucumuz kaçar mı?
Çok mantıklı bir soru. Senin kafan koyayım. Olay görüntülerini getirin.
Hocam görüyorsunuz, habersiz yemişim.
Hemşire hanım, kalıcı huzur lütfen.
Oh, ele hoş.
Sıradaki hastamız gelsin.
Hocam, paraşütle düşmanın kucağına düşersek evlenmek zorunda kalır mıyız?
Görüntülere bakalım. Adamı yalamış yutmuşsan daha ne kalmış geriye? Damadı getirin çabuk, evlenecekler.
Ama istemiyorum.
Emcikleşmeden önce düşünecektin.
Hocam, arkadaşım vefat ettikten sonra tabutunu lootlamak haram mıdır?
Aman ne duygusal kız, görüntülere bakalım. Arkadaşın sen patlatmışsın.